Vallahi anne çok yani <laughs>
Herkese günaydın. <laughs> Evet arkadaşlar.
smoothie içiyoruz.
Nereye gidiyorsun Mert?
İstanbul'a.
Evet arkadaşlar, bugün İstanbul'a gidiyoruz.
Ama çok çok hızlı bu tren.
Evet, şu an e, sabah daha çok erken.
Mega.
Şöyle dışarıyı çekelim azıcık.
Arkadaşlar vallahi aydınlanmış ya.
Evet.
Saat kaç bakalım diye. altı, altı kırkmış.
Hı hı.
Biz bugün beşte uyandık.
Evet, erkenden gidiyoruz. Ee, şimdi birazcık bir şeyler yiyeceğiz.
Bu da yapışkan anne. Yapışkan bir şey.
Yapışkan mı?
Ha, ama güzel.
Bakalım, Mert'inki meyveli.
İşte Barış Koç
Benimki de böğürtlenli. Böğürtlen değildi bu ya, şeydi. Karadut.
değişen mi?
Karadut.
Hı
Değil mi Mert?
hı.
İstanbul'da da çeker miyiz video?
Hı, sekiz.
Daha benimki elleme. Benimkini elleme.
Ya anne anne.
Koy bakalım onu.
Anne lütfen.
Hayır, koy bakalım. Herkes, sen onu seçtin Mert.
Ama anne ben aynı sanıyordum bunları.
Aynı değil. Ben sana orada gösterdim. Ee, İstanbul'da inerken de çekeriz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ama anne bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şimdi biz gidiyoruz.
Hı hı.
Ya. Şimdi işte çok da bir şey yok yani. Demin camı göremiyorduk arkadaşlar.
Evet, şimdi
Bakın şimdi görüyoruz.
şimdi hava aydınlandı. Çünkü bindiğimizde hava karanlıktı, değil mi?
Şimdi baksana. Anne şunları anlamıyorum. Şu trenin oraya niye taş atıyorlar ki?
İşte ray yollar onlar.
Hmm, taşları niye atıyorlar?
Ray yol. Hmm, yani öyle gerekiyor demek ki, bilmiyorum ki niye.
Belki düşmemesini sağlıyordur.
Olabilir. Daha tok gidiyordur belki.
İşte. Bu arada arkadaşlar beni bir çeksene, bir şey söyleyeceğim.
Sen şöyle otur, sen görünmüyorsun.
Bak, bak şimdi. Barış Koç bir gün ee, işte şey, askere gidiyormuş. Bunun ee, yavaşını seçmiş işte, yavaş. O da yüz kilometre gidiyor.
Hmm.
Bu şu anda arkadaşlar elli kilometrede gidiyoruz yani. iki yüz elli bir kilometre gidiyoruz. Demin bir hızlandı bu.
Evet, çok hızlı gidiyor.
Hani demin bir kere hızlandığında çekeriz, tamam mı arkadaşlar?
Anlaşılmaz ki o videoda. Neyse, şimdi kahvaltımızı yapalım. Ee, İstanbul'da görüşürüz artık. Tamam? Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, biz e, İstanbul'a yaklaşıyoruz. Az bir süremiz kaldı. Ee, şöyle deniz göründü değil mi Mert?
Evet.
Evet, Mert de böyle izliyor. El sallayacak mı arkadaşlar?
<clears throat> Biz denizi her zaman göremiyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bizim Eskişehir'de maalesef deniz yok. Biz işte böyle ya İstanbul'a ya Antalya'ya gittiğimizde anca görebiliyoruz.
Evet.
Değil mi? Mert'in de uykusu var sanırım. Erken kalktı çünkü, değil mi? Kaçta kalktın bugün?
Beş.
Evet, sabah beşte kalktı arkadaşlar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Televizyonlarda her gün görebiliyoruz.
Evet tabii canım, o başka.
Büyüyünce Antalya'ya taşınacağım.
<laughs> Hadi bakalım. Mert. Evet arkadaşlar, şimdi vapura bindik. Değil mi Mert? Vapura bindik değil mi? Şöyle gösterelim mi? Şurada da müziğimiz de var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de size bu taraftan çekelim dedik. Değil mi Mert? İnsan başı dönüyor değil mi Mert oraya bakınca? Şöyle bu taraftan da çekelim. Çok güzel ama değil mi Mert? Şuradan baksana, çok güzel. Evet, biraz yavaşlıyoruz. Mert. Mert. Mert bizimle değil arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, biz aslında bütün gün <laughs> video çekemedik. Değil mi? Çünkü hep gezdik.
Bakın.
Evet. Mert şöyle Monster Trucks aldı. Şöyle yandan göster.
Bir de bunu
Evet, çok güzel.
çok iyi. Anne bir şey söyleyeceğim. Bir tane yeşil arabası var bunun altında, eziyor bu. Barış Koç verse göstereceğim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi bütün gün gezdik. Aslında akşam oldu. Ama dediğim gibi biz hiç video çekemedik. Fırsat olmadı.
Bakın.
Şimdi e, ünlü bir yere geldik. Neydi? Dürümcü Emmi.
Evet.
Değil mi? <laughs> Mert, evet, Mert lahmacun yiyecek.
Oradan lahmacun yiyeceğiz akşam yemeği.
Değil mi?
Arkadaşlar bakın yeşil araba.
O onun içinden çıktı değil mi? Bir göster bakalım.
Ya bunu ezmesi içinmiş.
Evet.
E nasıl ezecek ki bunu?
Hmm.
Aa, bence çok mantıksız yani. Nasıl ezecek ki onu?
Hua, ay parmağımı ezdi. Ay.
Evet.
Ben...
Evet arkadaşlar, birazcık bölmek zorunda kaldık. Evet.
Bakın arkadaşlar.
Gel şöyle yakından göster bakalım arabanı. Şöyle arkadaşlar, İstanbul'dan bir hatıra istedim Mert. Değil mi?
Bu dördüncü oldu bu.
Şöyle kanatları var.
Bu dört. Bu patron olacak.
Bu dördüncü mü?
Evet, bu patron.
Monster Trucks. Hmm. Bir de şöyle manzarayı gösterelim azıcık.
Anne bak. Evet. Anne bir bakar mısın? Bak. Bir de böyle. <laughs>
Evet. Şöyle.
Bundan bende üç tane daha vardı değil mi arkadaşlar?
Evet. Buradan artık ee, biraz daha dolaşıp evet artık e, eve gideceğiz yavaştan.
Denize.
Trene doğru gideceğiz.
Arkadaşlar ben ne, benim ne olduğumu, benim neyim olduğumu söyleyeyim mi?
Hı.
Benim şimdi kılıf aldık. Biz kendime kılıf aldık.
Ha, göster bakayım. <laughs> Note dört için arkadaşlar çok eski bir telefon ama Mert ona kılıf buldu.
Ve üç tane de kitap aldım.
Evet. Bir de üç de ver bakalım şunu. Şöyle e, altın rengi aslında. Gold rengi. Bu şekilde. Güzel ama yumuşak böyle.
Evet.
E, bir de üç tane kitap aldı Mert. Ay'a Yolculuğu.
Ay'a yolculuk. Ben bunun iki sayfasını okudum arkadaşlar.
Evet. Vahşetin Çağrısı.
Evet.
Bir de çok acayip eğlenceli bilgiler. O da şöyle bir kitap arkadaşlar. Mert bunları artık yavaş yavaş okuyacak değil mi?
Ben eve gidince bunu kılıf takacağım.
Evet.
Ya arkadaşlar ben bugün piyango aldım.
Aa evet. Mert bugün kazı kazan aldı.
elli lira çıktı.
Evet, iki tane elli lira kazandı.
Ya.
Evet, elli lira kazandı. Değil mi Mert?
Oy.
Bak çok şanslısın.
Evet.
Vallahi elli lira kazandı arkadaşlar.
elli lirayı kaptım desene. <laughs>
Kaptı vallahi arkadaşlar.
Ama bir tane beş yüz vardı. Bir tane daha beş yüz olsaydı beş yüz lira çıkıyordu.
Aynen ya, keşke çıksaydı.
Oo, zengin olurdum.
<laughs> Neyse bakalım artık kısmet. Hmm. Yani bakalım o zaman ee, sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Mert'in lahmacunu geldi.
Evet.
Şöyle.
E, bu salata. Bu salata. Bu da lahmacun.
Bak su, suya suya şeyin giriyor Mert.
Mert limon sıkalım mı?
Aha, limon da sıkacağız.
Limon sıkalım mı?
Evet, limonu da sıkalım.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Siz niye abone olmuyorsunuz? Kızdım size.
Evet. Niye abone olmuyorsunuz bakayım? Hı?
Hı? Kızdım. Hı?
<laughs>
Hı?
Mert koyayım mı bundan?
Koy koy.
Kaysın bakalım.
Evet arkadaşlar ben bunu şey için sanıyorum. Direkt yemek için sanıyorum çatallı.
Hmm.
Lahmacuna koymak için.
Tamam.
Su aldık arkadaşlar ya, bugün ayaklarım yoruldu ya.
Evet, sabahtan beri dolaşıyoruz.
Böyle yuvarlak mı sarayım?
Dürüm gibi saralım.
Böyle yapıp yapayım mı?
Arkadaşlar.
Şöyle. Böyle.
Yok yok, dürüm gibi saralım.
Hı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Abone olun da bir şey söyleyeceğim. Zili de açın, tamam mı? Bir, bir, bir şey daha söyleyeceğim.
Evet, zilinizi açın, bildirimler gelsin.
Anne bir şey daha söyleyeceğim. Biz, ben şu anda yirmi bin, yirmi bin yüz adım atmışım.
Evet, çok yürüdük bugün. Hadi sen o zaman soğutmadan ye bakalım. Tamam, sana afiyet olsun.
Sonra da çekmeye devam.
Evet, hadi bakalım, sana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, biz trene geldik.
Evet.
Ee, bir yirmi dakikamız falan kaldı değil mi Mert?
Evet, şimdi bu kadar bekleyeceğiz.
Evet, e, aynen. Ee, birazdan bineceğiz. Ee, şu tarafları da çekelim.
Oradan Marmara'ya geçiyor değil mi?
Hı hı, evet, şöyle. Gel bakalım Mert.
Tren, tren, hani trenin taşları hani
Evet, oraya çok yaklaşma.
şu çizgiyi geçmiyor.
Evet, evet, evet. O çizgi geçmemek lazım. Tehlikeli olabilir. Artık, evet, artık e, akşam olduğu için böyle her yerde güzel güzel ışıklar yandı, değil mi?
Çok büyük değil mi var? Evet, keşke her yeri gezebilsek.
Evet. Ama bir dahakine geldiğimizde daha uzun geliriz.
Ama şu taşlar ne anne anne?
Kalırız bir daha burada, tamam mı?
Arkadaşlar anne şu taşları anlamadım.
Evet.
Bir sürü taş.
Bizim videomuz da Mert hep e, böyle e, şeyin üstü, üzerine, tren üzerine oldu. <laughs> Yani İstanbul üzerine değil de biraz tren üzerine oldu sanki.
<laughs>
Çünkü gerçekten fırsatımız olmadı hiç çekmeye, değil mi?
Evet.
Dolaştığımız için.
Hep müsait değildi.
Evet, bir dahakine belki daha güzel videolar çıkabilir, değil mi? Bir yere gittiğimiz zaman.
Bugün de zaten çok bir şey çekmedik.
Çekemedik işte.
Ama arkadaşlar buradan da böyle çok ses geliyor. Böyle bir buradan bir buradan bir buradan.
Evet.
Her yerden. Şimdi geceleri arkadaşlar geceleri herkes geliyor buraya toplanıyor.
Evet. Yo, o zaman biz arkadaşlara iyi geceler mi diyelim?
Yok biz evde bir
Yok, artık evde biz geç olacağız. Artık direkt yatacağız zaten.
saat bir. Ama ben önce kılıf takacağım.
<laughs> Evet, aldığı kılıfı takmak istiyor. Bakalım, eğer o saate kadar uyumazsan Mert tra- trende alırsın, takarsın.
Çok merak ettim acaba güzel oldu.
İyi bakalım hadi o...
Ama keşke telefonu getirseydik arkadaşlar. Size de gösterirdik.
Evet. Hadi o zaman şimdilik herkese bay bay diyelim.
Evet.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmaya unutmayın, video beğenmeyi unutmayın ve zili açmayı da unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın diyoruz diyoruz ama hep unutuyoruz.
Herkese <laughs> abone olsunlar yeter, değil mi?
Yok zil o kadar önemli değil. <laughs> Beğensinler bir de like.
Evet. İyi hadi bak.
Bizim tren de bir on dakikaya geliyor.
Evet.
Arkadaşlar ben yirmi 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 beş bin adım atmışım.
Evet, göster bakalım.
yirmi bir bin yedi yüz otuz sekiz adım.
Oo.
Maşallah. Hadi bakalım o zaman herkese bay bay.
Ama ben içimden geçirmiştim. Dedim ki bu yirmi bini geçer demiştim.
Bence de aynen.
Hadi bakalım lan.
Çok yürüdük. Hadi bay bay.